2018 yılında evlenip 2019'da olaylı şekilde boşanan Özcan Deniz'le Feyza Aktan'ın oğulları Kuzey için velayet davası devam ediyor. Geçtiğimiz hafta görülen duruşma sonrası Özcan Deniz'e tokat atıp tişörtünü yırttığı görüntüler ortaya çıkan Feyza Aktan canlı yayında kavganın perde arkasını anlattı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. TV8'de yayınlanan ikinci sayfa programına telefonla bağlanan Feyza Aktan, bu kavganın Özcan Deniz tarafından planlı bir şekilde yapıldığını ve dava için delil toplamak için yaptığını söyledi. Feyza Aktan yaşanan olayı şu sözlerle anlattı. Bu olayın 2 gün öncesi var. Planlanmış bir olay. Biliyorsunuz benden arabayı aldılar. Kuzey'i okula Özcan'ın şoförü getirip götürüyordu. Bir gün öncesi şoför bana mesaj attı. Hastayım, yarın Kuzey'i alamayacağım diye. Şoförü tamam Özcan'la hallederiz dedim. Özcan Bey de alamayacak dedi. Sabah aradım açmadı, mesaj attım dönmedi. Çocuğu okula taksiyle götürdüm. Gün içinde sürekli yarını organize etmeye çalıştım. Babayla kontak kuramadığım için yine şoförle görüştüm. Şoför ben bir süre Kuzey'i okula götüremeyeceğim. Bana böyle talimat geldi. Lütfen Özcan Bey'le irtibat kurun dedi. Özcan'a lütfen kişisel hırslarını bu konudan uzak tutalım. Taksi bulmak çok zor. Takside bebek koltuğu olmadığı için ben bunu uzun vadede kullanamam şeklinde mesajlar attım. Olay sabahı saat 9'da okul başlıyor. Onda da Özcan'ın görüş saati başladı ama gelen olmadı. Bu izlediğiniz görüntü sabah 10'da. Kapıyı açtım, bağırmaya başladı. Oğlumun önlüklerini neden giydirmedin? Neden çocuğun üstünde formaları yok dedi. Ben de gülerek saatin farkında mısın? Hemen giydirip veriyorum dedim. Bağırmaya devam etti. O gün o kadar gözü dönmüş bir şekilde geldi ki çünkü velayet davamız yaklaştı ve ellerinde bir görüntü olmak zorundaydı. Çocuğun kapıya çıktığını fark ettiğim anda kapıya yöneldim ve Kuzey'i içeri yolladım. Şov devam etti. Vurma diye yüklendi. Sonra yengeyi aradım. Kuzey'i Özcan'a verir misin dedim. Özcan çıktı dedi. Özcan'a mesaj attım. Çocuğu gel al, başıma yeni bir oyun sarma dedim. Cevap yok. 1-2 saat sonra polis aradı. Özcan Bey'e ve çocuğunuza şiddet uyguladığınız için hakkınızda şikayet var dediler. Polis arabasıyla hastaneye gittik. Çocuk muayene edildi. Dönüş yolunda kucağımda uyudu. Özcan'a çocuğunu sana bırakacağım dedim. İnatla beni kendi evime yönlendirdi. Siz eve geçin ben alacağım dedi. Tekrar bir şeyin peşinde olduğunu anladım. Avukatım karakola dönelim çocuğu orada alsınlar dedi. Bir saat bekledim, gelen olmadı. İfade vermeye yukarı çıktım. Kuzey'i bahçede teyzesinin yanında bıraktım. Yanlarında Özcan'ın abisi de vardı. O sırada içeri polisler girdi. Beni tutuklamaya geldiler sandım. Çocuğu babasına vermemişsiniz. Acilen çocuğu babaya teslim etmeniz gerekiyor dediler.
Gönderdiği mesajları polislere gösterdim. Çocuğu babasına vermeye çalışan benim. Akşam 20.30'a kadar karakoldaydım. Bunlar 15 Eylül'e ait görüntüler ama velayet duruşmasının yapıldığı saatte servis edildi. Bu kameralar Özcan'ın evimin önüne yerleştirdiği kamera görüntüleri. 7/24 bizi izliyor. Bunların başıma geleceğini biliyordum. O kameraların orada olduğunu bile bile bu olayı yaşadım. Hırsımla, öfkemle o tokatı attım. Bugün de olsa o tokatı atarım. Annesi olarak Kuzey'i korumak adına o tokat hep yapacağım bir şey. Bir daha Kuzey'in psikolojisini etkileyecek bir tavırla karşılaşırsam aynı şeyi yaparım. Olayın 2 dakika önceki kısmı var, kesilen kısım. Onlar yayınlansa bugün bunları anlatmak zorunda kalmazdım. Videonun tamamı yayınlansaydı Özcan Deniz'in yaptıkları da görülürdü. Planlanan, hazırlanan bir günün sonucuydu. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Yaşanan tüm süreçleri, neden bu noktaya geldiğimizi ve neler yaşadığımızı yakın zamanda paylaşacağım. Böyle bir şey olsa bile çocuğunun annesi olan bir kadın için bunların yazılmayacağını herkes bilir. Kredi kartı bana ilk söylenen şey değil ki. Bütün aile sürekli aynı şeyi söylüyor. Ben delillerle çıktım. Benim onlara açtığım herhangi bir maddi dava varsa koysunlar önüme, ben de haklılar diyeyim. Sürekli olarak o kadın değilim demeyi güzel bulmuyorum. Diğer taraf bu konuda direniyor olabilir ama ben buna prim vermeyeceğim diyen Feyza Aktan tüm açıklığıyla olayı anlattı. Öte yandan duruşmanın ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan Özcan Deniz'in sert sözleri gündem oldu. Oğluyla fotoğrafına uzun bir not düşen şarkıcı şu ifadeleri kullandı. Sen evlatsın, kişilik hakları olan bir bireysin. Kimsenin şöhret basamağı, deney tahtası, hırs ve çıkar kapısı ve en önemlisi kredi kartı değilsin. Senin küçük bedeninin arkasına sığınıp bunları yapan herkes, kimliği ne olursa olsun bize akıttıkları her damla gözyaşımızın hesabını yargı karşısında verecekler canım oğlum. Bastığın toprağa, aldığın her nefese kurban olacak güçlü bir baban var senin. Özcan Deniz, Feyza Aktan'ın yaptığı açıklamaların ardındansa sessizliğini korumaya devam ediyor.